Merhaba arkadaşlar. Seres üç aracımızın temalarından bahsetmek istiyorum. üç tane mevcut teması var. Benim en çok kullandığım şu an gördüğünüz teknoloji temasını görüyorsunuz. Ee, her temada özellikleri gösteren alanların yerleri farklı oluyor. Şimdi ortadaki temaya gelelim. Tema diye kaydedilmiş. Farklı dilden çevrildiği için biraz e, farklı şeyler ifade edebiliyor. Daha sportif görünüyor bu. E, modumuzu farklı düğmeyle değiştiriyoruz. Bakın ortada yer alıyor bunda. Ve tek kadran hız göstergesi yer alıyor. İçte ortadaki ibrede e, kaç kilowatt çektiğini gösteriyor. Tek kadranda her ikisini görebiliyorsunuz. Bir de standart temayı gösterelim. Bu da standart temamız. Solda devir, sağda hız göstergesi yer alıyor. Genelde hız göstergesinin içinde yer alıyor sport, normal, eco modları. Normale alalım biz. Ee, ayrıca şu an Fahrenheit gösteriyor derecemizi. Bunu da bir değiştirmeye bakalım. Ben teknoloji moduna alayım. Gayet şık bir şekilde değişiyor. Bakalım Fahrenheit'ı nasıl değiştireceğiz. Ee, direksiyondan kumanda ediyorum. Ee, rahatça aslında değiştirebiliyoruz. Şimdi hız uyarısı, yorgun birimlere geliyoruz. Sıcaklık, santigrat. Şu an düzeldi. Dış sıcaklığımızı gösteriyor. Basınç ve kilometre değerlerimizi de buradan değiştirebiliyoruz. Kilometre şu an kilometre olarak gösteriyor. Milde yapabiliyoruz. Ee, burada diğer e, ayarlarımız mevcut. Hız uyarısı ayarı var. Tabii pek detayını bilmiyorum. Buraları karıştırmadım diyebilirim. Aydınlatmamız buradaki aydınlatma düzeyimizi gösteriyor. Dördüncü kademe ideal gibi. Geri gelelim. Kısa kilometre ayarına bakalım. Burada da e, son yaptığınız e, iki sürüş kilometresini kaydediyor. Bunları sıfırlayabiliyoruz. Geri gelelim tekrar. En yukarıda da dil ayarımız var. Bu şekilde bunları göstermiş olduk. Şimdi aracımızı e, şarja takacağız. yüzde otuz, yüzde otuz yedi şarjımız kalmış. Herkese hoşça kalın diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.